Alright, yes sir. Let's go. Şimdi bir saniye. Alright, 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 alright. Bu açık Alt F10. Şu dünyanın en boktan şeyi. Yine aptal aptal Minecraft. Alright, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Alright. Biri soruyor. Elif hoş geldin canımın içi. Şimdi belirli bir pencere. Bir dakika. Neyse ben bunu böyle yapmayacağım abi ya. Allah be. OBS beni nefret ettirdin kendinden. Neyse. Şöyle yapalım. Alright, let's go. Minecraft mı kapandı? Ay senin gibi ben video programının da babaannesine eşek arısı soksun ya. Vallahi. Alright. Oh Godzilla dostum hoş geldin. What's up dude? Şimdi şöyle bir şey yapacağım bu chat için. Ekran yakalama. Bunu kime ayarlayayım? Çok karışık oldu ya. Hmm. Bir saniye. Şimdi buradan bunu ayarlıyorum. Bunu buradan ayarlıyorum. Bir saniye. Hop. Bu yayın işleri çok karışık. Üşendiriyor insanı ya. Bunu delete edeceğim moruk. Evet. Bunu delete edeceğim. Şimdi ekran yakalamayı buradan açacağım. Okay, let's go. Şimdi ben normal Minecraft'ı açtığımda bu Java sıkıntı yaratıyor. Sesi ayarla abi kısık yerine. Alright. Şimdi nasıl geliyor? Alright. Şimdi ya normalde o zaman şöyle yapayım. Bunu böyle ben çekeceğim bunu böyle buraya tık diye. Şimdi iyi geliyor olması lazım. Bir dakika. Yayına bir bakacağım şimdi.
Ya çıldıracağım ya. Ya bu amına kodumun Minecraft'ında benim kendi mouse imlecimi ben kendim göremiyorum. Ben onu ayarlayamam. İyi, ses fena değil yine ya.
Diyorlar ki efendim işte kainat diyorlar bir yerden çıktı diyorlar ve şu anda içeri doğru çekiliyor diyorlar.
Abi kapanma kral. Kapanma. Abi elektrik yok derken 80 tane mod var bu mod paketinin içinde bu arada. Hı, şimdi oldu. Tam ekran oynamaktansa böyle oynayacağım. Şimdi ben buradan hemen yeni bir tane yayın için dünya oluşturuyorum. Tam ekranda oynamıyorum. Çünkü tam ekrandayken kendi mouse'umu göremiyorum. Buradan da anasına bacısına söveceğim en sonunda, az kaldı. Her gün sövüyorum zaten gerçi de o da tabii çok bir şey ifade etmiyor. En azından şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle bir kıyak geçeyim sizlere. Şu aşağıki bölüm yerine şöyle sizin görmenizi sağlayamıyorum. Tamam, yapacak bir şey yok. Neyse, salla. Aynen, 80 mod vs 1 Tahsin yapacağız şimdi moruk. Tabii evet. Evet, bu optimizasyona bayılıyorum ya. Tam bakış açısı, görüntü ayarı, tam ekran 15 maksimum. Görüş mesafesi 7 yığında nasıl bu kadar kötü bir FPS'e sahip olabilirim hiç anlamış değilim. RTX 4050 osurdu bu arada. %100 osurdu. Abi minimap'i göremezseniz ben şöyle yapacağım. Minimap'i göremezsiniz siz. Ben bunu şöyle bir alayım. Şunu da bir tık büyüteyim şöyle. Yakışıklı suratımı görsün bütün cümle alem. Anlık izleyici sıfır, mükemmel. Alright. Çok ünlü bir YouTuber olunca böyle oluyor.
Tamam, bunu şuradan şöyle bir ufak bir crafting table yaptık. Java sürümüne bayılıyorum ya. PvP'nin anasını iyice öptük, öptüler. Bu ne la? Nesin ağabey? Şimdi tavuk dokusuna şey yapmışlar bu arada. Gidelim bakalım. Hexxit'te şu mod var mıydı? Abi en sevdiğim mod ya. Ya şu mod paketini oynamak için tüm sebebim şu ağaç modu, mükemmel bayıl. Seksiliğine bayılıyorum ya şu modu. Ya şu mevzu beni bitiriyor ya. Şimdi Too Many Items da modu var. Too Many Items bir bakayım yine. Yakışıklı surat adamsın canım, öpüyorum seni. Godzilla yerim seni. Şimdi bakayım burada, evet, Moon Sword diye bir mod var. Bayağı bir mod var gerçi de. Oha. Burada da 80 tane mod var da oyun kaldırıyor. Güzel ya. Sevdim bu işi. Yayın bu arada güzel geliyor olması lazım da şaka mı? Oh, ilaç kafama vurdu. Bu ne la? F3'e basıyorum moruk. 44 FPS falan çok komiğime gidiyor bu arada ya. Evet, Müslümanlar domuz eti dışında bir sürü haram yiyince kameraya attıkları bakışlar. Bayılıyorum ya. Şunları ben bir alayım. Güzel abi, çok iyi. Tam 40 tane odunum var. Mükemmel. Sen de gel. Ben Hexxit serisini 15.000 kere video çekmeye çalıştım ama bu mouse imlecimi göremiyorum. Yani mouse imlecimi ciddi anlamda göremiyorum. Ben bu oyunu F11'de tam ekran yapsam mesela çok saçma bir şey oluyor. Ben E'ye bastığımda mouse imlecimi göremiyorum abi. Ya dünyanın en komik şeyi, tam ekran yaptığımda FPS'im 144'e çıkıyor mesela. Ama mesela yani dünyanın en berbat şeyi bu. Hani anasını bacısını öldüresim sövesim falan geliyor ya.
Harbiden F11'e bastığım zaman moruk, siz görebiliyorsunuz ama ben göremiyorum. Yani bu kadar iğrenç bir uygulama ki bu. F11'den bu yüzden bu şekilde böyle devam edeceğim mecbur. FPS'im de düşük, yarak gibi olacak ve oyundan keyif alamayacağım. Burada bir Quiver ve Arrows'umuz varmış. Sanırım bu backpack modu olması lazım. Bakayım F5'te arkamda back varmış. Güzel, fena değil. Sevdi Tahsin bunu. Şu suyun olduğu bir yere kurulalım moruk ya. Bura güzelmiş, burayı sevdim. Oyunun sesi çok geliyor bu arada. Parlaklık 90. Neyse siktir et. 5, 8, 1, 2. Amına koyayım bu ne ya? Görüntü ayarları. Yok, görüntü ayarları değil ya. Ses ayarları olması lazım. Aynen ses ayarları. Ana ses %100 niye abi? 1, 2, 3, bir dakika, 4, 1, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya matematiğimi sikmek istiyorum şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam bu 8'e bunlar niye yamuk oldu ki amına koyayım şimdi? Çok ayar oldum bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allah Allah. Yok la yamuk olmamış la, ben yamuk görüyormuş. Sıkıntı yok. Tamam baboli. Bak güzel Kadıköy'den lüks daire esprisi yapmayacağım bu sefer, hayır. Ne yapsak? Ha, şimdi kapı. Kapısız köyün am... Şaka şaka. Bunu aldım buraya koydum. Alright. Şimdi bir tane chest yapalım. Chest'i yapmayı unuttum. Güzel. Şu chat'e bir bakayım. Abi inşallah herkes gelir, tek kalmaz. Ya çok da önemli değil tek kalıp kalmamam benim için ya. Tek kalsam da ben bu işe eğlencesini keyif yapıyorum. Kendi kendime konuşan bir otistiyim çünkü, şaka şaka. Şimdi güzel dileklerin için teşekkür ederim Godzilla. Kalbimi kazandı. Şimdi bir saniye hocam. Şunu şöyle alayım ben. Bunu bir tarafıma pardon. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tamam, bu 5 blok yüksekliğinde oldu diye. Çok güzel bir cam mimarisi amına koyayım. Bayıldım Tahsin ya. Oradan bekle.
Dur bakalım. Ana! Ülkü Ocakları başka. <laughs> Şunları bir alayım. Ver bakayım hakkı. Evet amına koyayım. Kaç FPS'e daha düşeceksin? 46 ya. Küfür edesim geldi ya. 49. Allah Allah. Ve ben sıkıldım ya. Çık şundan. Allah Allah. Yemin ediyorum Minecraft oynamaktan soğuttu beni şu şey ya. Minecraft dedik de bir Ready or Not geçelim ya. Polisiye oyunları daha çok sarıyor beni. Bu ne amına koyayım. Yarım saat blok koy. Bize double action lazım broski. Bize double aksiyon lazım broski. Şimdi buradaki ekran yakalamayı ben bir kapatıyorum. Tamam mı? Şimdi daha insancıl bir oyun. Oyun yakalamadan buradan hemen Ready or Not'ı seçelim. Olmuş olması lazım şimdi. Aynen. Şu an siz ekranı görüyor musunuz? Ben bir bakayım chat'e. Siz ekranı görüyor musunuz? Göremiyorsunuz tabii. Niye göremiyorsunuz? Ben öldüreceğim bunu ya, az kaldı. Bakmam lazım bir saniye. Ekranı siz göremiyorsunuz değil mi şu an? Yok. Evet, Tahsin tilt olmaya devam ediyor şu an. Evet, belirli bir pencere yakala ayarını yaptım.